Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor iki bin yirmi sezonunda ünlüler takımında yarışan Mert Öcal, Survivor macerasını iki bin yirmi ikide All Star ile devam ettiriyor. Survivor iki bin yirmi sezonunda oyunlara itirazları ve esprili tavırlarıyla akıllarda kalan Mert Öcal modeldir. Ancak elde ettiği başarının yanı sıra rol aldığı projeler duyanlar tarafından şaşkına çevriliyor. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Survivor'ın iddialı isimlerinden biri olan Mert Öcal, iki bin yirmi sezonundan sonra Survivor Panorama'da yorumcu olarak yer almıştı. Şimdilerde All Star kadrosunda ünlüler takımı ile kendisini gösteren Öcal, geçmişiyle şaşırttı. Mert Öcal, Türkiye'nin en iyi modeli seçilmesinin ardından meğer iki bin dört yılında dünyanın en iyi modeli yarışmasını kazanmış. Sonrasında yurt içi ve yurt dışında birçok modellik projelerinde kendini gösterdi. Ayrıca Mert Öcal, Arka Sokaklar dizisinde Zeliş'in sevgilisi Tarık rolünü oynadı. Arka Sokaklar'ın yanı sıra Doktorlar, Savaşçı, Yabancı Damat, Aşk Yeniden gibi seyircilerin belleğinde yer eden projelerde oynadı. Survivor iki bin yirminin ardından bir YouTube kanalına konuk olan Mert Öcal'dan şaşırtan iş çamaşırı itirafı gelmişti. Survivor için iş çamaşırı var mı sorusuna yanıt veren Öcal, İş çamaşırı ben yanımda götürmüştüm şortun içine ama sponsorumuz spor taytları veriyordu. Onlardan giyiyorduk demişti. Öcal'ın adı Survivor yarışmacısı İlayda Şeker ile anılmıştı. Konuya ilişkin açıklama yapan Öcal, hayatımda şu an birinin olmasını ben de isterdim. Ama yok arkadaşlar. İlayda benim arkadaşım. Dedikodular doğru değil demişti. Hoşça kalın.